Şule Hanım heyecan yaptı tabii.
<laughs> Evet.
Zaten renk değiştirecek, bir de kayda başladık, daha büyük heyecan oldu.
Evet ya.
Bakır mı sarı mı? Şule Hanım çok kararsızdı, çok kararlı geldi bugün. Biz de bakalım doğru mu yapıyoruz, yanlış mı yapıyoruz diye bir izleyicilerimize soralım dedik.
Tekrar turuncuya dönüş yapacağım.
yedi kırk dört diye bir renk istiyor. Uçlarındaki sarıları yine kullanacağız. İplerimiz birazcık daha koyu geçecek. Uçlardaki sarıların olduğu yerler daha açık gözükecek. Saçımızı da kısaltmayacağız büyük olasılıkla.
Yok, kısaltmayalım.
Hazır sarılar var diyelim değil mi? Yani renk değiştiriyorum. İki travmayı birden kaldıramam.
<laughs> Yok, hayır.
<laughs> Tamam mı? Evet Şule Hanımcığım. Sizce sarışın diyen olacak mı?
Süper. Olmayacak.
Bence de olacak. Yapmadan önce de söylemiştim geçen hafta size. Bu çok daha havalı, çok daha güzel renk veren bir saç. Ama bakım olarak daha zor bir saç.
Kesinlikle.
İkinci ayda bir muhakkak komple boya ister.
Tamam.
Ama acayip işte yapılınca havalı gözüküyor gördüğün gibi.
Çok güzel oldu.
Uçlarındaki sarılarımız var olduğu için uçlarda bu açıklığı yakalayabildik.
Evet.
Yıkadıkça onlar biraz daha ortaya çıkacak. Siz de geldiğinizde artık koyulaştıralım mı, açılanlarla mı devam edeceğiz ona karar vereceğiz.
Tamam. Çok beğendim. Ellerinize, emeğinize sağlık.
Keyifli günlerde kullanın.
Çok güzel oldu.
Bir arkasını göstereyim.
Tamam. Çok teşekkür ederim. Elinize, emeğinize sağlık.
Güle güle kullanın. O yüzden söylediğim değil dedim.